Hepinize arkadaşlar, ben de bugün hepimiz bugün birlikte Roblox Driving Empire oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yanımda görmüş olduğunuz gibi RS6 var. Böyle birlikte arkadaşlar. İşte çok güzel bir araba değil mi arkadaşlar? Ben bunun aşığıyım. Bakın. Çok güzel arkadaşlar. Biz videomuza geçelim. Videomuzda böyle bazı yerleri gezeceğiz. Sizlerle sohbet edeceğiz. Ama bir like alayım bak ne olur. Şurada 32 kişi aileyiz bak ne olur. Arkadaşlar hiç bilmediğimiz sokaklardan gideceğiz. Şimdi başlayalım. Evet. Arkadaşlar. Siz nasılsınız? Vallahi ben iyiyim. Yarın sınav var. Şu an bana kalırsa 100 alacağım ama sizlerle beraber yarın da videoda olacağım. O yüzden de işte beraber kaç aldığımızı duyacaksınız falan. Bu arada bir de bulduk yok. Bu arada bir de benim sınıftan izleyenler de var. Düşme. İzleyenler de var arkadaşlar. Sonra onlar da diyor ki sınıfta Tayanç video yapmışsın. <laughs> Arkadaşlarımın videosunu çekmişsin gibi şeyler diyorlar. Ya bunları genellikle diyenler benim videolarımı akıllı tahtada açmışlar da bile. Düşünün. Düşünün yani arkadaşlar. Sonra öyle bir gülüyorlar, bir sinirleniyor. Ama cidden siz de sinirlenmezsiniz mi? Şimdi YouTube kanalı açıyorsunuz. Sonra giriyorsunuz. Böyle kötü oluyor yani. Yani arkadaşlar diyeceğim. Şu an beni izliyorlar da olabilirler. Bak. Beni en çok izleyenler Buğlem, sonra Erva, Irmak da görünce gülüyor arkadaşlar. Ben onun kanalını da şurada vereyim hemen. Melek Kapsül yazarak bulabilirsiniz. Bu benim sınıfım arkadaşlar. Görebilirsiniz. Onu da akıllı tahtada açıyorlar.
Uçuyordu. Tayanç'ın adını unutmuşlar ve her yerde dolaşıyorlardı. Ama Doruk Doruk hemen Tayanç'ın yanına gitti.
Allah'ım ya.
Dedi ki ben Kenelere Wording, Animals I Can Wording demedim.
Kardeşim içeriden
Tayanç bunu dinlemedi. Çünkü Tayanç'ın adı artık Kene'ydi.
şöyle bir foto yapalım mı arkadaşlar? Açın.
Bir gün Tayanç Doruk'un yanına gitti. Dedi ki Doruk benim adım neydi unuttum. Sonra Doruk da dedi ki saçmalama.
Of.
Sonra Tayanç dedi ki saçmalamıyorum, seni soruyorum dedi.
Biraz
Sonra Tayanç gidip
mükemmel arkadaşlar.
Doruk'a küfür etti.
Almak isterseniz çok güzel.
Doruk bir anda Tayanç'ın yanına gidip iyi misin dedi.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika hemen.
Evet dedi.
Arkadaşlar geri geldim. Şimdi arkadaşlar burada bilmediğimiz yerler gibi farklı yollardan gideceğiz. Onu söyleyeyim size. Farklı yollar. Hep klasiklerden gitmeyelim.
Tayanç bu arada harbiden video mu çekiyorsun?
Evet.
YouTube'a atacaksın mı?
Evet.
Videoyu tekrar siler misin?
Neden? Bir dakika. Evet arkadaşlar devam edebiliriz. Arkadaşlar ev yanıyor, annem hasta. Tabi tabi de cehennem gibi oldu. Bir insan 70'te veya 60'ta yakar.
Ama ben
Yakar da. Bir de altında şey var arkadaşlar. Ayağımda yünlü.
ayrı cihazdan çekiyorsun değil mi Tayanç?
Evet. Al.
Ne yani?
Araba ses yapayım mük. Hı. Arkadaşlar 5 dakika oldu. Ben güzel ama bir like'ınızı alırız ya. Oo. Gördünüz mü, çarpmadım. Bu yol sanki tanıdık geliyor bana. Geçtik mi bu yoldan? Geçti. Şimdi buradan dümdüz kıracağız arkadaşlar. Araba sesini göstereyim size bakın. Pardon, çok ses getirdim arkadaşlar. Bak bir bende çok gözükmüyormuş gibi ama size aşırı ses geliyor.
İçten bakınca ekran gidiyor da şarkı yapamıyoruz. Arkadaşlar, bu arada benim sınıftan olanlar bir yorum atabilir mi? Bak like atın, gözünü seveyim. Şimdi arkadaşlar bir drift nerede yapalım? Burada olmaz drift ya. Ops. Işıkları yakalım. Geç oldu. Bak yanında Citizen yazıyor arkadaşlar sıralamada. Orada para ne biçim artıyor baksanıza. Sanki 2-3 kişinin kazanmasıyla artıyor ha. Cillop gibi bu araba ya. Şurada bir drift yapacağız. Evet, uçuyoruz. Uçuş modunu açıyoruz. Ve dur dur. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.